Balıkçı şapkamı da taktım. Kaç dakika oldu?
Oğlum sikeceğim dakikasını da videosunu da ya.
Ya oğlum ne yapayım lan? Video çekeceğim, ne yapayım?
Sen malsın amına koyayım. Şimdi değiş de bir sigara içeyim.
Kaç dakika oldu?
Oğlum ya dakika sayma, bir saat.
Bir saat oldu mu?
Olmadı.
Ha, olmadı. Bekliyoruz. Ben yalandan bir şeyler hissediyorum. Hepsi de boş çıkıyor.
<laughs> Psikolojik adam.
<laughs> Çekip çekip. Psikolojimize göre hareket etmiyoruz daha fazla artık. Çekiyoruz çekiyoruz boş geliyor. Neyse, yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım.
Beklemede devam devam. Manzarayı da bir göster.
Başladı beyler, yapacağız mı?
Başladı beyler, yapacağız. Haho neşeleneceğiz. Ama önce bir balıklar gelsin.
Evet.
Önce bir balıklar gelsin.
Hadi bakalım.
Kappa.
Rastgele hocam.
Kappa kappa. Evet, şimdi bir daha çekeceğiz bakalım. Yine mi boş? Yine mi dolu? Ben bir şey hissedemiyorum.
Bomboş.
Gençler, ilk balığımız bir tane. Abi ilkini tuttuk ya. <laughs> Lan.
Al işte abi, tamam.
Dur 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 dur. Neşem nerede neşem?
Dur.
<laughs> Lan kafamı siktim. İbne.
<laughs> Verene takılmış eşek.
Kafamdan çıkar lan. Çıkar çıkar, öleceğim.
<laughs> Ali asıl balık sensin lan.
Kafam acıdı.
Dur. Tut bir oltayı tut da bir şey.
Aha. Neşedir ne? La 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 la.
Lan eşek.
Balık çamur oldu amına. Gençler ben kovayı açayım hemen.
Oo.
Hacı.
Ne güzel yerden girmiş lan.
Hı?
Hah. Al.
Evet.
Bakın güzel çalışıyor.
Rest in peace bro.
Bakalım.
<laughs> Arkadaşlar siftahı yaptık. İlk balığımızın adını da Johnny koydum. Johnny öldü, uyuyor. Şimdi biz neden balık tutamıyorduk demin? Biz bir yanlış takımı almışız. Gittik ince bir takım aldık. Bu sayede ilk balığımızı tuttuk. Bakalım bugün öğlen 12-1'e kadar kaç tane balık tutabileceğiz?
Kapat lan, çok konuşma.
Tamam la, kapatıyorum.
Zaten
<laughs> Dur dur.
Gençler ilk balığı tuttuk. Güzel oldu. Ben şimdi bir su almaya çıkıyorum. Suya koyalım balıkları ki tazeliği gitmesin. Lan yiyeceğiz bunları. Bunları yiyeceğiz. O yüzden bir sumu doldurayım. Vapuru mapuru görüyorsunuz. Manzara her şey on numara. Sabah saatleri. Kaç oldu?
Saymıyorum boş.
1, 2 saymayalım, bereketi kaçmasın.
Yani hayvan fosforu daymış ama.
Oğlum bir peçete almaya gittim. Olaya bak.
Bir tane bakarız, keseriz canlı.
Evet.
Yem takarız.
Hacım yolla ya.
Dur şey. Tamam sar sen sar.
Yatır yan yatır.
Heh.
Ne kuzusu bunlar?
Kuzu değil oğlum bu, kuzucuk.
<laughs> Kuzucuk kaç tane var?
Şey, 3 tane getir.
Bak.
Lan öldürme balığı, öldürme. Ha, tut öyle.
Ha.
Ha.
Derya kuzucukları. <laughs> Tamam kapa kapa bunları.
Hadi.
Gençler devam ya.
Hadi ama oyna biraz.
Oynatalım biraz.
Ver.
Tut. Kapat.
Şöyle yavaş yavaş.
Yavaş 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 yavaş.
Vay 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 vay.
Oy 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 oy. Şimdi gelsin haho gelecek.
Hahu hahu var, hahu ver.
Bir saniye.
Önce bir hahu alalım. Bu balık.
Hış hışe hançer boynuma lele, boynuma lele, neşedir neşe, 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 istavrit neşe.
Bence koynuma nedir ne? İstavrit ne? İstavrit şey, tamam hadi.
Haho.
Hahu hahu.
Vurdu vurdu vurdu. Çek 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 çek. Kaç tane bekliyorsun?
Kaçtı mı lan?
Yok lan kaçmadım.
Dur bakayım parlayacak mı? Kaçtı. Allah'ım.
Neşelenemedik ya. Sıkıntı yok, devam devam devam. Evet şimdi geliyor. Kaç tane?
Bilmiyorum ha. Onu bilemem.
Bir rakam söyle.
Bir tane.
Bir tane. Bir tane diyor ki enerji göndersin, 5 tane gelsin. <laughs> Nerede lan?
Al bir tane.
Harbi.
İki tane. Hadi bakalım.
Hop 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 hop.
Tamam, ben alacağım şimdi onları.
Hadi alman lazım.
Ha?
Takım çok uzun, çek. Heh.
Gel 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 gel. Hop. Bir saniye. Şimdi Tarık senden bir haho bekliyorum ama.
Oğlum balık kaçtı lan. Son anda ha.
Abi biz bakıyoruz. Tamamdır abi.
Tamam abi, değerli bir şey yok.
La.
Hadi sen abinin oltaya geç. Ya da ben geçeyim, ben geçeyim.
Abinin oltaya geçiyorum ben ama haho bekliyorum senden ya.
Hadi ben geçeyim istiyorsan.
Ha?
Ben mi geçeyim?
Ben geçiyorum la. Ben buralara göz kulak olurum, sen takıl.
Tamam.
Ya da ben tutayım, sen geç. Sıra bende.
Çekiyor musun sen beni?
Çekiyorum çekiyorum ya deminden beri.
Ha. Gel kovayı da göster. Babayı görüyor musun? Canlıyı aldık ala ala.
Cansız cansız.
Hepsi canlı. <laughs>
Aha. Getir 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 getir. Neşe.
Meşhedra.
Ha.
Au.
Ağzını aç, ağzını aç balığını.
Au, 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 au.
<laughs> At kapa. Şimdi abinin şeyine göz kulak olalım. Olta da burada abinin. Bakalım abi neler toplamış. Abi maşallah doldurmuş yani. Aga takım çok fena patladı. Biraz nazara geldik. Şimdi yeni bir takım alırsak ona göre de devam edeceğiz. Durumlar çok kötü. Takımlar ardı ardına patlıyor. Artık kafayı yemek üzereyiz yani. Yemler hazırlanıyor. Şimdi takım patlamıştı. İkinci takım da patladı. Abi sağ olsun verdi bize takımını, kurşununu, cartını, curtunu. Burada da yemi hazırlıyoruz bakalım. Gençler demin yemledik şimdi.
Direkt yedim al.
He?
Direkt yedim al.
Heh, yeni mal taptaze. Bakalım moralimiz düzelecek mi? Moralimiz çok bozuldu.
Vallahi.
Bayağı da bir durduk kaldık.
Kaçtı mı lan?
Kaçtı mı lan?
Yok.
Nerede?
Yemiş. Yemiş yemiş.
Bir tane. Oy.
Şey yaptı ya, sıkıntı yok.
Oy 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 oy.
Ne koptu mu lan?
Gözüme girdi. Evet. At gitsin.
Tekrardan başladık böyle yavaş yavaş. 1-2 1-2 geliyor.
Çok tutmuyoruz ya suda abi. Hemen çekiyoruz, bir tane geliyor zaten.
Şimdi biz bayağı boş geride kaldık yani, harbi diyorum.
Var şu an balık.
Var mı?
Var.
Bir tane.
Yani ne kadar
Biraz bekle ya, biz acele ediyoruz belki. Adamlar...
Abi bir tane vurdun mu hemen çekme.
Abi ben
kaçırmamak o.
Ya ama
bir tane vurdu mu kaç tane?
Bana bak üçüncü vurdu.
Ha. Ben 3-5 tane geliyormuş gibi hissediyorum, çekiyorum.
Şu an iki tane vuruyor.
Ya bir tane vursa ben çekeceğim bir tane. Ha iri vurur çek.
Kaçtı.
Kaçtı. Yok lan kaçmamıştı. Nereye kaçacak?
Bak.
<laughs>
Bir tane çekersen. Bana da vurdu ama iki üç tane kaçtı.
Geldi. Hı?
Bak oltanın ucunu anlarsın.
Oltanın ucuna bakacağız. Bir suratında neşe görüyorum. Çek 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 çek.
Aha. Ben de diyorum ya. Dur bekle.
Hop hop hop. Ay güneş gözümü aldı ya. Çizgi filmlerde tuttukları zaman ayakkabı falan çıkıyor ya. Aynı onun gibi hissediyorum yani şu an.
Değil mi abi?
3 tane. Maşallah maşallah. Tarık maşallah de. Al ha. Şimdi biraz daha geliyor da elimin haline bakın. Balıklı bok oldu. Bakalım Tarık'tan ne geliyor şu an. Bayağı bir geldiğini düşünüyorum.
Yok lan ne bayağı bir.
Yok ha?
Ya iki tane varsa vardı.
2 tane varsa var bakalım.
Al bir.
Getir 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 getir. Tamam. Gençler şu an suyu da koyduk. Susuz kalanlar şişti. Diğerleri yüzüyor, takılıyor. Arkadaşlarının cesetleri arasında. Ya.
Hadi evet Ali Bey çekiyor şu an.
Var var bir şeyler var ya.
Hadi.
Hadi Ali Bey. Evet, Ali Talha Kıvılcım beyefendi.
Tarık Huzeyfe Özkaya beyefendi videomuzu çekiyor şu an.
Oy oy oy. Hadi al Arapgir'in suyundan.
Arap girin suyun. <laughs> Aha Tarık.
Manzara olay. Vay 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 vay.
Kaç tane?
3 4.
4. Güzel.
Vay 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 vay. Hadi ben alayım şunları.
Hop. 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 Okey. Aa. Yavaş at, yavaş at.
Hayvan elimde kaldı. Gözü çıktı hayvanın.
Harbi.
Yemin ediyorum bak.
Yazık la. Takılıyoruz bakalım. Ellerim balık oldu.
Bitti mi şu an Ali?
Ha?
Bitti mi?
Dibe indi. Durdu. Ayarladım ona göre. Takılıyoruz yani.
Aga ben takım alayım geleyim diyorum.
Sen bir tane daha mı takım alacaksın? No. Gençler bir şeyler geliyor herhalde. Şunu söyleyeceğim ki gerçekten balık tutmak keyifli. Gidin kendinize bir tane olta alın. Canınız sıkıldı, moraliniz bozuk. Gelin stresinizi şu garibim hayvanlardan alın. Baksanıza yüzüyorlar. Ya yazık la. Yazık lan lan yazık lan. Durumlar o şekil. Güneş de inceden ısıtıyor bizi sağ olsun. Arkadaşlar burada Japonlarla beraberiz. Şöyle. Ha, no cameraman. Ha. So we are fishing here. We are fishing here. Yes. So guys, bye then.
Nice to meet you.
See you.
Alayım mı?
See you later. Bye bye.
See you. Bye bye.
ありがとう。
Nice to meet you.
Nice to meet you. ありがとう。
Arigato. <laughs>
Sorry. Sorry, okay. Okay, thank you.
No. Kodumun Japonları beni deli etti.
Niye?
Sikikler. Oltamızı sikti ya. Takımımızı sikti.
Yarram. Hala orada kameraya konuşuyorsun. Bak hala yine kamerayı açmışsın.
Ya oğlum ne yapak? Video çekiyoruz. Allah Allah.
Oğlum olmuyor. Böyle aptal şeyler yok. Gerek yok böyle şeylere.
Geçiyor oğlum, yaşın geçiyor. Elinde ne sanat var ne bir şey.
Balık tutarken balık tutarsın. Video çekmezsin ama. Bak. Hayvanlar hala yaşıyor anasını.
Ya geberirler şimdi. Hış hışı hançer koynuma lele.
Oğlum saçın başın haline bak. Allah aşkına ya.
Koynuma lele.
Hala video çekiyor ya. Amına koyayım sen bir daha nah video çek.
Bakayım ne kadar balık var.
Evet, birazcık var. Bir gün balık olduğu zaman karnımızı doyururuz belki.
Bakın bakın. Ya bugün balık vardı zaten.
Oğlum bugün balık vardı da biz ilk saatte şeyi yapamadık.
Onu ben çantaya koymam bu saatten sonra.
Neyi? Koyma lan, koy diyen yok. Biz ilk saatte takım yanlış takım vardı, o yüzden 1,5 saat belki vakit kaybettik ya.
Ya moruk videomuz izlenmiyor, izlenmiyor.
İzleniyor
Çalışmıyorsun. Çalışmıyorsun.
oğlum.
Dur.
La bu yok değil mi burada?
He amına. Tövbe tövbe Allah'ın evini. Hadi gidelim ya.
Tamam gidelim.
Daha bir de aktarma yapacağız. 52 sefer.
Bir dahakine ne zaman? Haftaya.
Ne zaman telefonunu hafta olmaz.
Gençler izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenleri varsa. Kendinize iyi bakın. Sen de bir şeyler de.
Siktir git.
<laughs>